Sinan abi selamlar.
Selamlar Zübeyde.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, sen?
Ben de yorgun ama hala iyiyim. Ayaktayım, yıkılmadım.
<laughs> Güzel, ben de öyleyim.
Kimi çekiştireceğiz bugün?
İrfan Can Eğribayat.
Şimdi benim toprağım olduğu için ekstra mutluyum şu anda ses olduğumdan dolayı. Kimdir İrfan Can? Biraz anlatabilir misin bize?
bin dokuz yüz doksan sekiz Adana doğumlu. Senin toprağın yani yakın.
Ben Osmaniyeliyim.
Yakın toprak diyelim. Adana Spor altyapısından yetişiyor ve çeşitli alt yaş milli takım kategorilerinde e, oynayan bir arkadaş. yirmi iki yaşındayken iki bin yirmide Göztepe kendisine bir yatırım yapıyor. beş yüz bin euroluk bir yatırım ve e, transfer ediyor. Göztepe ile birlikte Süper Lig deneyimine de kavuşmuş oluyor. Geçen sezona kadar ciddi bir yükseliş içerisinde aslında. Hatta geçen yaz onunla ilgili çıkan haberler işte Union Berlin'in, Real Betis'in, Fransa'dan Nimes'in birçok farklı ülkeden e, kulüplerin İrfan Can'la ilgilendiği yönünde e, haberler çıkmıştı. Fakat geçen sezon gerçekten çok kötü bir sezon geçirdi. Hem Göztepe kötü ve kırılgan bir dönem geçirdi hem de İrfan Can hem özel hayatında hem de saha içinde çok kötü bir sezon geçirdi. Belki de kariyerinde en unutmak isteyeceği sezon bu olacak ilerleyen dönemde de. Hem takım Göztepe, teknik direktörleri, farklı oyunlar, farklı oyun anlayışları, üçlü savunma vesaire çok şey yaşadılar. Bir dönem performanslarını çok yükselttiler ama ondan sonra tekrar bir düşüş oldu, kırılma oldu. İrfan Can'ın sezon başından itibaren o Galatasaray maçında yediği hatalı gol vesaireyle yediği hatalı goller onu bir türlü kendisini toparlayamadı. Takım da kötü gidince işler kötü gitti. Bu arada bir de e, eşi hamileyken henüz doğmamış bebekleri beş buçuk aylıkken kaybettiler. Bu da büyük bir e, psikolojik olarak onu tabii ki yaralayan bir gelişme oldu. Son derece zor günler yaşadı ve Göztepe kalecisi olmak o açıdan zor. Başka Anadolu takımlarının kalecisi olsam kötü performanslar bu kadar belki problem haline gelmez ama Göztepe taraftarı böyle stadı full dolduran çok ateşli bir taraftar ve tepkileri de güçlü olabiliyor. İyi performansta seni aynı şekilde ödüllendirmesi de öyle oluyor ama kötü performansta da zorluk yaşayabiliyorsun. Atıyorum Yeni Malatyaspor'un kalecisi olsaydı ve Yeni Malatya ile birlikte küme düşseydi belki bu kadar sert bir problem yaşamayacaktı. Öte yandan kadro dışı bırakıldı hatta son ligin son haftalarında ama Temmuz ayı itibariyle affedilmişti. Affedildiğinde bile taraftardan ciddi tepki vardı. Hani bir alt lige düşmüş olsa dahi taraftar e, bu işin peşini <laughs> bırakmıyor ve yine e, tepki gösteriyor kendisine. Ve şimdi de Fenerbahçe'ye transfer oldu. Fenerbahçe'de uzun süredir bir yedek kaleci arıyordu ve İrfan Can'a bir artı üç yıllık bir e, sözleşme önererek aslında bu sene bir deneyecekler. Tekrar kendisini toparlayabilecek mi kafa olarak, mental olarak. Henüz hala yirmi dört yaşında, kaleciler için genç bir yaş. Bir deneme yapacaklar İrfan Can'la ilgili.
Ben İrfan Can'ın e, lige ilk çıktığı sezonda bir Fenerbahçe maçı hatırlıyorum.
Fenerbahçe'nin ceza sahasında yoğunluklu olması ve İrfan Can'ın karşı karşıya sürekli kurtarışlarını hatırlıyorum. Çok iyi bir maçtı o. Artılarından bahsedelim istersen o yüzden biraz.
Refleksleriyle başlamamız lazım. Tam bir refleks kalecisi. Kedi kaleci denebilecek kalecilerden bir tanesi. Hatta ben fiziğini çok beğeniyorum. Çünkü elastik bir fiziği var. Uzayabilmesini veya işte bazen arkaya giden topa esneyebilmesini falan e, bu fizik yapısı sağlıyor. Tam böyle Güney Amerikalı kaleciler biraz böyle oluyor. Fizikleri böyle lastik gibi olabiliyor. Hatta yani Muslera öyle mesela Galatasaray'da ve belki Muslera'ya en benzer fizik yapısı İrfan Can'da var. Öte yandan bence iyi bir altyapı eğitimini almış. Adana'da kimdi kaleci antrenörü bilmiyorum ama iyi öğrettiklerini düşünüyorum. Çünkü doğru teknikle kurtarışlar yapıyor her zaman. Sağ elle uçması gerekiyorsa sağ elle uçuyor. Sağ ayak, sol ayak, bunların hepsini doğru yapmaya çalışıyor. O yüzden teknik açıdan doğru öğrendiğini düşünüyorum ve fizik yapısı ve teknik şeyi, kurtarışlardaki öğretisi onun için iyi. Ama bu mental olarak ciddi problemler yaşaması onu biraz geri çekmiş. Videonun devamında daha çok eksiklerinden bahsedeceğim. Ben bir de kalecilere karşı biraz acımasızım. O yüzden eksiklerinden olacak ama artılarından başlayarak gidelim. Ben pozisyon pozisyon söyleyeyim. Daha net olacak. Örneğin son Kasımpaşa maçlarından bir tanesini izlemiştim ve bir tane ön direkte soluna gelen topa çok iyi bir refleks gösteriyor. Bir de Umut Bozok'un sağına attığı yine yakın bir şutu çok iyi bir refleks göstererek çıkarıyor. Başakşehir maçında yine sağına doğru gelen ön direkte bir şutu var. Onu iyi bir refleksle çıkarıyor. Konyaspor maçında Serdar Gürler'in yine soluna uzak direğe yakın mesafeden çok sert bir plaseyi soluyla bu sefer çok iyi çıkardığını görüyoruz. Yerden gelen toplara da iyi refleks gösteriyor ama sağ sol ayrımını şundan yapıyorum. Birçok kaleci de sağına gösterdiği refleksle atıyorum soluna gösterdiği biri olmuyor. Hangi elliyse oyuncu o tarafına gelen kurtarışları çok daha iyi yaparken zayıf koluna doğru gelen şutlarda çok daha zayıf refleksler gösterebiliyor. İrfan da öyle değil. Hem sağına hem soluna iyi refleksler gösterebiliyor. Ve kaleciler için en zor şutlardan bir tanesi yerden ayak yanına çekilen şutlara refleks gösterebilmek. Çünkü yere doğru uçmak çok zor bir iş. Onu çok iyi yapabildiği bazı pozisyonlar var. Bir tanesi Batshuayi'nin şutu. Beşiktaş'ta oynadıkları kupa maçında Batshuayi topu soluna çekip yerden sert bir plase vuruyor ve sağıyla vücudunu çok iyi bir şekilde bükerek o kurtarışı yapabilmiş. Bu çok iyi kurtarışları hep önü açıkken, topu görüyorken yapabiliyor. Topu göremediğinde tam tersine çok zorlandığı ve başka bir takım problemler yaşadığını görebiliyoruz.
Ne gibi problemler mesela?
Şimdi bu kadar iyi reflekse sahip bir oyuncunun bazen çok uzaktan ve çok sert olmayan şutlarda hiç refleks gösteremediğini veya çok geç refleks gösterdiğini ve çok basit goller yediğini gördüm ve şaşırdım. Ne, nasıl bu kadar dengesiz olabilir? Yani Serdar Gürler'in üç metreden çok sert plasesini ve çok uzak köşeye vurulmuş bir plaseyi bu kadar iyi bir refleksle çıkaran bir kaleci. Nwakaeme'nin mesela Trabzonspor maçında çok Yumuşak bir plasesini ve kapattığı köşeye gelen, yani yakınından geçen topa çok kötü bir refleks gösteriyor. Çünkü önünde bir oyuncu var ve topu görmüyor. Yine Caner Erkin'den yediği bir gol var. Karagümrük maçı ve dakika yetmiş beş, maç sıfır sıfır gidiyor. Göztepe düşmemeye oynayan artık hani çok önemli bir puan maçı. Hatta Volkan Demirel'in de ilk maçıydı o maç. otuz metreden falan Caner bir kesme sert plase gönderiyor ama çok uzak ve yani sonuçta sert de olsa bir plase şutu ve yine kapalı köşeye. Aslında hani uçmasına bile gerek yok. Olduğu tarafa gelen bir şut. Fakat önü çok kalabalık ve yine çok göremediği için sanki birden göremediğinde şutu birden bilinç kapanıyor ve refleks gösteremiyor. Tabii uzaktan bu sezon çok gol yediğini gördük. Bu Caner ve Nwakaeme dışında e, hamle yapamayacağı goller de oldu. Bir tane Hatay'dan Benzia'nın mükemmel bir şutu var. Balotelli'nin Adana Demirspor maçında yine mükemmel bir şutu var. Onlar çok kurtarılabilecek şutlar. Görsen de kurtarılabilecek şutlar değildi. Halil Dervişoğlu'ndan yediği gol yine uzaktan bir goldü. O da artık bir kaleci şanssızlığı olarak yorumlanabilir. Onu Muslera da yemişti mesela Sivas'tan, Atıf Şeşu'dan yemişti. Hani o da bir net bir eksik diyemem de o artık bir mental problem olarak söylenebilir ama hani kariyeri boyunca ondan böyle çok yerse bir problem olur ama sezonda bir kez yemesi hani büyük kaleciler de yiyor. O yüzden onun üzerinde çok durmayacağım. Öte yandan şey de uzak bir şut değil ama aynı o Galatasaray maçında Morutan'dan yediği gol de yine kalabalıkta ve yine kapattığı köşeye gelmiş olmasına rağmen, aslında top yanından geçiyor olmasına rağmen topu göremediği için dizin üzerine çöktüğü ve yediği bir gol. O da aslında benzer bir problem. Önünde savunma bloğu fazla olduğu zaman topu göremiyor. Topu göremediğinde de çok çaresiz durumlara düşebiliyor. Bu onun için önemli bir eksiklik açıkçası. Bu konuyu İrfan'da çok net görünce aklıma tabii direkt Uğurcan geldi. Çünkü Trabzonspor geçen sene şampiyon olurken savunma hattını aslında diğer şampiyonluk takımlarına göre daha geride kuran ve çok fazla uzaktan şuta izin veren bir takımdı. Ve Uğurcan'ın bu tip önünde savunma çizgisi varken ve bazen o top savunmacıları uzaktan şut savunmacıları çarptığında ve yön değiştirdiğinde bile karşı refleks gösterip kurtarışlar yapabildiğini görmüştük. Yani mesela Uğurcan bu konuda tam ters bir örnek. Bu konularda çok iyi bir kaleciyken İrfan Can da en önemli eksiklerinden bir tanesi bu. Önünde bir savunma bloğu varken gelen şutta topu göremediğinde çok bilinç kaybı yaşıyor. Yani topu gö- şey yapamıyor. Tekrar bir refleks gösteremiyor ve böyle basit goller yiyebiliyor. Burada bir şey anlatacağım, anekdot anlatacağım. Bütün izlemeyi yaptım İrfan Can'la birlikte. Gece işte üç en son bir kalecilik yapan bir arkadaşım var. Geçmişte kalecilik yapan, şimdi de Amerika'da doktorluk yapıyor. Tabii gece üç olduğu için onlar için Amerika'da normal bir saat. O yüzden ona yazdım. Türkiye'de yaşarken ya kaleci ya da doktor olacaktı. E, doktorluğu seçti ve bilim adamı oldu kendisi. Ama böyle içinde de kalecilik kaldı. Böyle işte betonda bile kendini yerden yere atan bir deliydi yani. İçinde de kalecilik kaldı ve hep böyle izlediğini biliyorum. İrfan'ı sordum sence nasıl bir şey diye. Bence refleksleri ve tekniği çok iyi. Tam benim düşündüğüm gibi bir gözlem. Ama Fenerbahçe üçlü mü oynuyor diye sordu bana. Uzun zamandır izlemiyor. İş ve doktorluk vesaire artık Amerika'ya gidince uzaklaştı biraz.
Yo, üçlü oynamıyorlar, niye sordun dedim. Bence İrfan gibi kaleciler üçlüde daha fazla zorlanabilir dedi. Bunun sebebini sordum ve kalecilik eğitimi aldığı zaman hocası üçlü savunmalarda daha karambol kalecilerinin daha başarılı olabildiğini, kalecileri de karambol ve refleks kalecileri olarak ayırdıklarını söyledi. Dörtlü savunmada kaleciler topu daha net görebildiği için daha iyi refleksler gösterebiliyorlar. Ama karambol kalecileri, o bölgeye hakim olan, biraz cüsseli, iri, güçlü olan kaleciler bu tip konularda daha verimli olabiliyorlar. Üçlü stoperi çizdiğin zaman da eskiden libero deniyordu merkez stopere. O pozisyondaki oyuncu aslında senin hep önünü kapatıyor ve onun için özel çalışılıyormuş. Mesela sen ön direğe gel, sen arka, mesela rakip uzaktan şut atacak. Önündeki stoper yakın direği, kaleci uzak direği vesaire gibi özel çalışma yapıyorlarmış. Göztepe'de geçen sene üçlü oynadı çok uzun süre. Buradan İrfan'ın aslında o karambol kaleciliğine çok uygun olmadığını ve maalesef ki geçen sezon çok fazla uzaktan şuta sebep e, oldu Göztepe'nin oyun anlayışı ve burada da çok zorlandığını e, görüyoruz. Aslında biraz o benim şeyimi ufkumu açtı. Yani o, evet.
Ben de aydınlandım şu an, inanılmaz.
O üçlü ve dörtlü savunma sistemi ve ona göre oynayan kaleciler beni şeyde Uğur da sevgili arkadaşım da beni oradan aydınlatmış oldu. İrfan Can'ın gerçekten böyle bir problemi var. Birazdan yan toplarda da bu karambol kaleciliğinde zorlandığını, neden zorlandığını anlatacağım.
Peki istersen iyi özelliklerine dönelim biraz. Başka neler var?
Oyun kurulumundan bahsedebiliriz. Oyun kurarken de hatalar yaptığını gördüm ama çok zor pasları deniyor. Hatta genelde şu pası deniyor. Mesela sağ kanat oyuncusu, rakip sağ kanat oyuncusu İrfan'a doğru baskıya geliyor. Top İrfan'ın ayağındayken ve İrfan onun üzerinden aşırtarak sol beke kontra pas atmaya çalışıyor ki rakibin presini tam bozsun ve oradan Göztepe kontraya çıksın. Çok zor pasları denediği için bir iki defa hata da yaptığını gördüm. Hatta sanırım bir Galatasaray maçıydı da pres yapan oyuncunun üzerine vurdu o yüzden. Çünkü zor bir pas gerçekten. Senin üzerine gelen adamın üzerinden aşırtmak teknik gerektiren bir iş. Çok kötü değil tekniği. Bence gelişebilir özelliklerinden bir tanesi. Şu an oyun kurulumunda çok iyi kaleci diyemem ama gelişebilecek seviyesi olduğunu düşünüyorum. Hızlı başlatma, oyunu hızlı başlatma konusunda bir farkındalığı net bir şekilde sahip. Hatta Altay derbisinde mesela rakip kalabalık bir şekilde hücum etti ve kurtarışı yaptı. Topu hakim oldu ve o arada Altaylı çok hücumcu var. Çok hızlı bir şekilde topu kanada aktarıp Göztepe'nin kontra atak yakalamasını sağladı. Giresunspor maçında mesela yine bir pozisyon var. Ee, yine Göztepe'nin berbat savunması yüzünden kendisine çok zor bir geri pas geliyor. Göztepe savunması da yani Allah hiç kimseye öyle bir savunmanın kaleciliğini <laughs> yapmak nasip etmesin. Gerçekten İrfan Can'a üz- üzüldüm maçları izlerken. Çok zor bir pas geliyor havadan böyle. Onu kontrol ediyor. Muhammed de full hızla üzerine gelmiş. Muhammed'e çalım atıyor Fenerbahçeli Muhammed. Ve ondan sonra da sol beke güzel bir pas attığını da gördüm. Aslında hani böyle şiddetli baskılarda ve birçok kalecinin panik yapabileceği pozisyonlarda İrfan Can gerçekten şey sakin kalmayı biliyor. Soğukkanlı kalmayı biliyor. Biraz bu oyun kurulumunu ve tekniğini geliştirebilir seviyede geldi bana. Çok iyi diyemem henüz. Eksikleri de var, hatalar da yapmış. Ama hataların üzerine gidiyor. O konuda iyi. Hatta bu son maçı Alanya maçı.
Sonra kadro dışı kalacak ve son maçlarda oynamayacak. O maçta içeride oynanıyor bu maç ve bütün taraftar top her ayağına geldiğinde ıslıklıyor İrfan Can'ı. Birinci dakikadan doksana kadar kendi taraftarı. Ona rağmen geriden oyun kurmaya çalışıyor. Yani top benden gitsin de nereye gitsin demiyor. O maçta yani yoğun otuz bin kişilik ıslık yağmuru altında dahi geriden doğru çıkmaya çalıştığını gördüm. O da e, biraz sevindirdi beni açıkçası.
Yan toplarını soracağım bir de Sinan abi.
Yine bence gelişime açık bir özellik olarak söyleyebiliriz bunu, yan toplarını. Tıpkı oyun kuruculuğu gibi. İyi diyemem ama geliştirilebilir. Kötü de, de demeyeceğim. Özellikle yan toplar konusunda Türkiye'deki kaleciler, Türk kaleciler bilhassa o kadar kötü ki yani biraz iyi olan iyi diyebiliriz <laughs> yani. Çünkü ortalamanın üzerine çıkıyor. Çan eğrisi sisteminde kurtarıyor yani. Çok fazla yan topa çıkmıyor. Muslera da biraz böyle. Alamayacağını düşündüğü yan toplarda bekleme kararı veriyor. O yüzden garanti toplara çıkmaya çalışıyor. Hatta Fenerbahçe'den yedikleri gol bir bir biten Göztepe Fenerbahçe maçında İrfan Can kesti ve Serdar Dursun kafa golü atmıştı. Ona mesela kalenin önüne kadar gelen bir lob pastı o. Ona çıkıp yumruk atmayı denemedi ve Serdar net bir kafa vuruşu yaptı. Çok fazla çıkmıyor ama çıktığı zaman ıska geçmemeyi biliyor. Geçen sezon mesela hiç ıska geçtiğini görmedim. Sadece bir önceki sezonun son maçlarından Beşiktaş maçı var. O bir Beşiktaş maçında ıskalamış arka direğe gelen bir kenar ortayı. Bu sezon bir tek bir Kayseri maçı hoşuma gitmedi yan topları ile ilgili. Hem bir taç atışına uzun bir taç kullandılar. Hem o taç atışına yumruklayamadı. Çıktı ama yumruğu kısa düştü. Penaltı noktasına düştü. Tekrar şuta dönüşebilecek bir pozisyondu. Hem yine aynı maçta bir uzun top dolduruldu. Yine onu da yumruklamaya çalıştı. Onu da benzer bir şekilde yakın bir yere düşürdü. Karambol oldu. O biraz şeyle ilgili zayıf fiziği ve çıktığı zaman dağıtamıyor. Karambol pozisyon olduğu zaman biraz onun ceremesini çekiyor. Ama çok da değil yani. Mesela Galatasaray'ın yedek kalecisi Okan Kocuk'un yan topları çok çok daha kötü İrfan'dan. Ama mesela Muriç'te Adana Demir'in geçen seneki kalecisi Muriç'te müthişti mesela. O seviyede falan da değil. Biraz işte vasat diyebiliriz. Gelişime açık diyebiliriz yan topları için.
Öne çıkan özelliklerine dair söyleyeceklerim bittiyse tekrar eksilerine dönelim o zaman.
Şimdi bence en büyük eksiği, bunu beni çıldırtıyor Türk kaleciler. Bence Neuer'i izleyip hayal kurmanın bazen negatif etkileri olabiliyor. İşte Ersin Destanoğlu'nda da var, İrfan Can'da da var. Savunma arkasına atılan her topta kaleyi terk edip çıkmak gerektiği hissiyatı oluşuyor Neuer'i izleye izleye. Ama çıkılmayacak topa da çıkmamaları gerektiğini bir türlü kestiremiyorlar. Göztepe savunması daha yakınken arkaya atılan topa, hatta çok daha yakın ve avantajlıyken İrfan da kaleyi terk edip ceza sahası dışına kadar çıkıyor ve karambol olup yok bir çarpışıyorlar, bir şey oluyor. Saçma sapan bir şey oluyor ve hiç ortada pozisyon yokken gollük bir pozisyona dönüşüyor bu kaleyi terk etme. Kaleyi çok kolay terk edebiliyor bizim kaleciler. Ve çıkılmayacak topa, evet savunma arkasına atılan toplara çıkmak ve bir libero gibi onları süpürmek çok değerli bir özellik. Özellikle büyük takımlarda çok önemli çünkü büyük takımlar savunma hattını çok önde kurar ve savunma arkasına çok ara top yerler. Onlara çıkmak gerçekten bir büyük takım kalecisi için olmazsa olmaz bir özellik. Fakat çıkılmayacak topa da çıkmamayı bilmek çok önemli. Hatta F M'de bile bizim özelliklerden işte çizgiyi terk etme var. O özellik tam şeyi etkilemiyor. Oyuncunun özelliklerini etkilemiyor. Karar vermeyle birlikte etkiliyor. Yani çıkılmayacak topa çıktığın zaman yani o bir çıkma eğilimi, çıkılmayacak topa çıktığın zaman bir negatif olarak şey, yani o iki özellik birbiriyle denk F M'de bile. Bizimkiler çok onu anlayamıyor yani. Her topa çıkmak gerektiği gibi bir hissiyatları var maalesef. Örnekleri de vereyim. Son Alanya maçında mesela sol bek, Göztepe sol beki çok daha avantajlıyken çıkıp da bozduğunu görüyoruz. Yine Giresunspor maçında Obinna çok daha yakınken topa otuz metrelere kadar falan çıkıyor. Kasımpaşa maçında stoper artık kafayla kendisine geri pas verecek ama ceza sahasının dışına çıktığı için İrfan yine orada bir saçma bir pozisyon oluşuyor. Adana Demirspor maçında mesela nihayet doğru bir çıkışı var. O da ilginç bir pozisyon. Yunus Akgün sarkıyor savunma arkasına. İrfan doğru bir şekilde çıkıyor ama çıktıktan sonra ne yapacağını kestiremeyip kafayla topu bir dürtüyor. Yani taça doğru hızlı bir şekilde vurmak, taça ve avuta atmaktan da korkuyorlar genelde. Nedense öyle bir şey var. Böyle beş metre vuruyor topu kafayla. Sonra o topun peşinden koşuyor. Sonra diyor ki ne yapıyorum ben, geri döneyim. Geri dönüyor, orada Adana Demir set kuruyor falan. Sonra top Balotelli'ye gelip otuz metreden vurup atıyor. Yani sonu Balotelli'nin cezasıyla kesilmiş olduğu bir pozisyon var. Sonra mesela bu kadar çıkma eğilimi gösteren bir oyuncu Giresunspor maçında çıkması gereken bir top. Ona çıkmıyor. Mesela basit bir Hamidou Traore'nin yumuşak basit bir savunma arkası pası var. Ona çıksa çok daha böyle alamasa bile en azından açıları çok sağlam bir şekilde kapatabilecekken bir çıkıp ondan sonra bir duraksıyor ve çok net bir şut açısı bırakıyor ve golü yiyor. O da mesela yanlış karar. Oradan da çıkması gerekiyorken çıkmadı nedense. O çizgiyi terk etmekle ilgili ciddi bir <laughs> problem var maalesef. Bu arada hani Ersin dedim, Berke'de de vardı bu problem. Fenerbahçe'deki Berke'de de vardı.
Topu uzaklaştırma diyeceğim o zaman. O konuda nasıl?
Evet, o da önemli bir eksik. Az önce Yunus'un pozisyonunda dedim ya, kafayı böyle taça vursa vurabileceği topu gitti merkeze doğru vurdu diye. Topu uzaklaştırmalarda Rüştü Reçber çok iyiydi. Her zaman taç çizgisine doğru veya kornere doğru uzaklaştırırdı ki tekrar vuruş şansı doğmasın rakiplere. İrfan maalesef merkeze doğru uzaklaştırıyor. Mesela Trabzonspor maçında bel hizasında bir orta geldi. Onu tekrar kornere doğru çelmek yerine önündeki stopere doğru uzaklaştırdı. Top stopere çarpıp tekrar ağlara da gidebilirdi. Karambole düştü, bir şey olmadı ama yanlış bir işti. Hemen hemen aynı pozisyon Giresunspor maçında var. Yine aynı kanat. Yine yerden gelen ortayı kornere doğru çelmek çok daha kolayken yerden içeriye doğru çeldi ve top da karambole düştü. Atamadılar golü ama yine net bir pozisyona sebep oldu durup dururken. Öte yandan yumuşak şutları da sektirebildiğini gördüm. O Trabzonspor maçında yumuşak bir plaseyi elinden kaçırdı ve Kouassi hızlı bir şekilde gelip tamamlayacaktı. Tekrar açıyı kapatıp kurtardı ama biraz telafi etmiş gibi oldu hatasını. Benzer bir pozisyon da Hatay maçında oldu. Galiba El Kabi yine yumuşak kolay bir vuruş yaptı. Uçmadı bile hatta, o kadar kolaydı ama topu o kadar yanlış bir yere sektirdi ki Kahraba'ya tekrar voleylik bir pozisyon oldu. Kahraba da ıskaladı ama boş kaleydi yani. Büyük bir hataydı o da. Topları biraz e, sektirmekle ilgili veya yanlış yerlere sektirmekle ilgili daha ziyade bir problemi var.
İlk eksilerinden bahsederken uzaktan yediği gollerden bahsetmiştim. Bunun başka bir sebebi var mı sence?
Var. Yanlış pozisyon alabiliyor bazen. Özellikle Jackson Muleka'dan yediği, Kasımpaşa'dan yediği gol gerçekten çok kötü bir pozisyon almaydı. Tutması gereken köşeyi boş bırakıp uzak direkte durdu. Onu çok nadir gördüğüm bir şey. O niye öyle oldu anlamadım. Kale, arkasındaki kalenin yerini şaşırmış gibi oldu yani. Ve bazen Serkan Kırıntılı'da da oluyordu bu. Muleka boş köşeye doğru bir plase vurdu ve yavaş da vurmuş olmasına rağmen o kadar boştu ki güzel de bir vuruş yaptı tabii Muleka ama o vuruşu da öyle yemiş oldu. Hatalı bir pozisyon ve Beşiktaş'tan Ghezzal'dan yediği golde de yine Ghezzal sol ayağıyla merkeze girdi. Uzak köşeye vurur diye çok fazla o köşeye kaydı. Ama yakın köşeyi çok boş bıraktı. Ghezzal da çok akıllı bir oyuncu. Gördü oradaki boşluğu ve genelde vurdu, yaptığı vuruşun aksine yakın köşeye bu sefer kesti ve boş köşeden e, uzaktan yine bir plaseyle golü yemiş oldu. Çok fazla uzaktan gol yediğini söylemiştim. Çoğunluğu önündeki set yüzünden ama bazen böyle yanlış pozisyon alıp da yediği uzaktan goller de oldu.
Son olarak o zaman Fenerbahçe'nin İrfan Can transferini nasıl değerlendiriyorsun?
Ya şimdi çok eleştirdiğimi biliyorum. Çok eksik yanlarını ama <laughs> Peña'ya da böyle yapmıştım.
Bence enerji attın.
Yani çok eksiklerinden bahsettiğimi biliyorum ama tekniği ve iyi altyapı eğitimi alması, doğru teknikle kalecilik yapması ve elastik fizik yapısı, boyu da uygun, refleksleri de iyi. Aslında iyi bir şey var oyuncuda, ham madde var ve daha yirmi dört yaşında. Volkan Demirel şey demişti. Ben kaleci olduğumu yirmi sekiz yirmi dokuz yaşından sonra anladım demişti. Kalecilikte tecrübe çok önemli bir şey. Hani defalarca bu pozisyonlara maruz kaldıkça gelişiyor özellikler. O yüzden hala çok genç ve iyi bir ham yeteneği var. O yüzden üzerine gidilebilirse iyi bir altyapı, kaleci antrenörü Fenerbahçe'nin bilmiyorum yeterliliğini ve seviyesini vesaire ama iyi bir eğitim alabilirse ve şu mental problemlerinden arınırsa, geçen seneki hataların bence biraz onlarla da alakası var. Evet, geçen sezon çok berbat bir sezon geçirdi. Hem Göztepe hem o ve çok hatalı goller yedi. Ama e, bu kadar kötü bir kaleci olduğunu da düşünmüyorum. Bir deneme olarak e, anlayabiliyorum. Çünkü yetenekli bir kaleci. Yetenekli adamı denersin yani. Belki futbola geri döner ve Fenerbahçe yine iyi bir kaleci kazanabilir öyle olursa. Ben o yüzden çok da karşı değilim açıkçası. Çünkü yedek kalecisi yok zaten Fenerbahçe'nin. En azından biri gelmiş oldu ve yetenekli bir kaleci oldu. Denenmesini de öyle çok da yanlış bulmuyorum. Berke'den de çok geride bulmuyorum İrfan Can'ı bu arada. Ben Berke'yi de hiç beğenmiyordum yani. Bazıları <laughs> Bazıları Berke'yi tutsun işte falan İrfan Can'ı niye alıyor gibi şeyler demiş ama bence çok da bir fark yok yani. İrfan'ın hatta tekniği falan daha iyi bence Berke'den. O yüzden bakalım görelim. Umarım olur. Gelişir.
Güney Amerikalılara da benziyor bu arada. Jesus sever. O yüzden tip olarak.
<laughs> Tipi benziyor diye.
Diline sağlık Sinan abi.
Teşekkür ederim Zübeyde. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.